Rabbim, sözlerin en güzeli hiç şüphesiz sana aittir. Bizim söylediklerimiz, söyleyeceklerimiz, söyleyemediklerimiz, söylemek istediklerimiz, içimize sakladıklarımız, suskun bıraktıklarımız, terk ettiklerimiz, unuttuklarımız, fısıldıklarımız, fısıldadıklarımız, hepsi, hepsi, sözlerin hepsi ancak sana yöneldiği için güzeldir. Şüphesiz duayı dilimize veren sensin. Dilimizi duaya çeviren sensin. Sözlerin en güzeli sana aittir. Ve sözlerin en güzeli sana, sana hitap etmektedir. Ey Rabbim, ebediyen bana yakınlığını tattırdığın için, bana vahyettiğin tüm gerçekler için, beni hayat denen bu sonsuz lezzet pınarının başına oturttuğun için, bildiğim tüm ayıplarımı örttüğün için, gördüğü, gördüğüm tüm kusurlarımı bağışladığın için, umuduma katık ettiğin tüm hayallerim için, en sevgiline bana, bana elçi gönderdiğin için, ey sevgili, beni aşkına muhatap ettiğin için, sonsuz hamd sana, sonsuz minnettarlık sana, sonsuz minnet sana, sonsuz şükür sana, sonsuz teşekkür sana. Ey Rabbim, tut ellerimden, sonsuz kudret elinle beni hiçliğe düşmekten alıkoy. Unutulmuşluktan uzak eyle beni. Varlığına komşu eyle beni. Ben acizim, dayanağım sensin, fakirim ben, sığınağım sensin, dilsizim, sözüm sensin. Körüm ben, gören sensin, sağırım ki sen işitensin. Ey Rabbim, sözlerin en güzeli sana aittir ve sözlerin en güzeli sana hitap etmektedir. Bu kırık dökük sözlerimi, o perişan hitabımı sen kabul eyle, sen güzelleştir. Ki sen bana aşktan kanatlar vermiştin ya, aşkın semasına uçurmuştun ya beni, elimi sen dokunmuştun ya, hani ele avuca gelmez dokunuşları sen bahşetmiştin ya bana, gözüme kendi nazarından ışıklar vermiştin ya, gözle görülür güzellikler vermiştin ya bana, yüzüme tebessümü sen giydirmiştin ya, tebessüme karşılık veren güzel yüzler koymuştun ya karşıma. Ey Rabbim, yoktum, yoktum, yoktum ben, sen var ettin. Unutulmuştum ki sen sevdin. Sevdiğin için var ettin. Bir sen sevdiğin için.